Merhaba sevgili akrepler, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoyu herhangi bir hafta için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra şu an açılımınıza bakıyorum ve kafamda No Doubt'tan Don't Speak çalıyor. Power, Full Moon. Şaşırmadım. Bu kartın çıkması beni şaşırtmadı. Şimdi ee, şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu hafta biriyle aranızda bir konuşma geçiyor gibi gözüküyor. Daha doğrusu konuşma geçemiyor. Ee, biri size bir şey söylemek istiyor gözüküyor. Birinin size bir şey söylemeye ihtiyacı var. Sanki size bir şey anlatmaya ihtiyacı var. Bir şey size nasıl desem ifade etmeye ihtiyacı var. Ee, ve bu şey bir şeyin bitişiyle alakalı. Yani sanki size bu kişi şeyi söylemeye çalışıyor. Yani siz konuşturmuyorsunuz aslında, onu söyleyeyim. E, ama bütün enerjisi, bütün beden dili, bütün tavrıyla sanki size şey demeye çalışıyor. Akrep görüyor musun? Bitiyor. Yani sona çok yakınız artık. Hani bir şeyin sonu. Neyin, kimin bilmiyorum ama bir şeyin sonu. Akrep farkında mısın? Artık bir şeyin çok sonuna geldik. Ee, diyor gibi gözüküyor. Fakat e, duymak istemiyor gözüküyorsunuz. Yani işaretten de anlaşılabileceği gibi sanki sanki o konuşmayı, yani bu böyle doğrudan size söylenmeye çalışıyor da siz hayır duymak istemiyorum mu diyorsunuz? Yoksa tam olarak böyle değil de hani doğrudan biri size bir şey söylemek istiyorum diyor, siz de hayır duymak istemiyorum demiyorsunuz da o söylene, söylenemeyen şey hep orada aslında bir biçimde de e, yani enerjetik olarak orada, ambiyansta aslında hep havada asılı da siz inatla görmek mi istemiyorsunuz? Mümkün. Çünkü sanırım batacak, bitecek olan şey oradaki bir bağ ve siz o bağın bitmesini istemiyor gözüküyorsunuz. Ee, sanırım bir ilişkinin bitişi bir biçimde bu, bir iletişimin bitişi. Çünkü burada Singer of Connection kartımız var. Ee, onun bir biçimde bitmesini istemiyor gözüküyorsunuz. Bu yüzden sanki e, duy-, duymamak için elinizden geleni yapıyorsunuz yani. O karşı taraftaki kişinin ya da belki havadaki enerjinin işte size e, akrep farkında mısın? Bitiyor bu artık, sona yaklaşıyoruz yani. Hani deyişini duymamak için tabiri caizse büyük çaba harcıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Ve saklanıyorsunuz sanki. Hep böyle ayrıntılara saklanıyorsunuz. Guardian at the Gate ve Nick the Myomancer. Guardian at the Gate e, kapıdaki gardiyan kartıdır. Yani böyle bir sanki zihinsel direnç oluşturmuşsunuz gibi. Ve bu kartta şeytan ayrıntıda gizlidir kartı. Zaten gördüğünüz gibi yaprakların arasında saklanmış, işte başka canlılar da var burada. Bu karakter neredeyse kamufle olmuş durumda. Yani çok basit bir şeyi e, görmemek adına Ayrıntılara boğuluyor, ayrıntıların içine saklanıyor gibisiniz. Bu bana biraz şeyi hatırlattı. E, dün şeyi izledim, Sil Baştan filmini. Vardı ya şeyin, Jim Carrey ile Kate Winslet'ın filmi. Hani orada adam e, kız kafasından silinmesin diye onu çocukluk anılarına, küçüklük anılarına, saçma sapan böyle anılara ya da saçma sapan mekanlara çekip duruyordu ya zihninin içinde. Şey olmasın diye. Silinmesin, gitmesin, unutmasın onu diye. Bitmesin tamamen diye. E, bu biraz onun gibi. Sanki birini ya da bir konu ya da bir ilişkiyi e, alıp çok abidik gubidik yerlere çekip abidik gubidik meselelerle ilişkilendiriliyor, ilişkilendiriyor gözüküyorsunuz zihinsel olarak. E, ve bunu yapmanızın tek sebebi onu böyle her şeye bulaştırmak. Sanki çocukluk anınıza, e, ne bileyim işte işe, güce, başka abidik gubidik aslında hiç alakası olmayan bir sürü şeye o şeyi yapıştırmaya, hani böyle sadece sürtmeye, değdirmeye çalışıyor gibisiniz ki sanki izi kalsın. Ki gitmesin tamamen, tamamen bitmesin. Çünkü siz bitmesini istemiyor gözüküyorsunuz. E, çünkü bitmesi durumunda sanki böyle şey çok böyle boşluğa düşeceksiniz ya da yalnız kalacaksınız. Yani böyle bir e, nasıl desem bir korku var içinizde bitmesiyle alakalı bu ilişkinin. Ya da bu bağın ya da bu insanın hayatınızdan çıkıp gitmesinin. E, sizde yarattığı bir korku var. Sanki o da olmazsa hiçbir şey olmayacak. Tamamen siz de böyle hani uzayın boşluklarında e, düşüp gidecekmişsiniz gibi. Fakat e, açıkça söylemek gerekirse öyle bir şey yok. Onu belirteyim. Burada aslında şöyle bir şey var. Singer of Courage, yani cesaretin şarkısı ve e, She of the Currach, Currach İskoçya'da anne demek. E, yani burada bir anne var, burada bir rahim var. Yani aslında cesaret gösterseniz onu bırakmaya, o, o duymak istemediğiniz şeyi duymaya cesaret gösterseniz sonrası boşluğa düşmek ve yitim ve yıkım falan değil sizin açınızdan yani. Belki o ilişki bitecek, belki o insan hayatınızdan çıkacak ama sizin yaşayacağınız deneyim negatif değil. Aslında yeniden doğacaksınız gibi gözüküyor. Yani She of the Currach'la sanki tekrar rahme düşüyormuşsunuz. Ve hatta yeniden doğma bile değil, daha sadece rahme düşüyormuşsunuz gibi. En nihayetinde bu bir ayrılıksa belki ondan sonra birkaç ay böyle bir içe çekip dinlenme evresi olur. Ee, ama gerçi böyle çok ayrılıkmış gibi hissetmiyorum. Sanki bu olay çoktan olmuş da, yani çoktan ayrılma noktasına gelinmiş de siz zihninizin içinde kabul edemiyormuşsunuz gibi mesela. Ee, öbür türlü de olabilir tabii. Ee, ama sanki kabul etseniz o şeyi, o gerçeği duysanız orada bir bitiş var. Çünkü bir bitti cümlesi var. Bu bitti artık hani. Onu duyma cesaretini gösterseniz aslında ee, nasıl desem gücünüz yerine gelecek. Sanki rahi, tekrar rahme düşeceksiniz ve tekrar yetişmeye başlayacaksınız sanki. Yani doğmak üzere tekrar yetişmeye başlayacaksınız gibi. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi burada power kartı var gördüğünüz gibi güç kartı. Burada bir ay var ve kadın ellerinden enerjiler çıkıyor. Bu aslında sizin kartınız. Bu bir akrep kartı. Yani burada aydan, geceden, karanlıktan, uzaydan gücünü alan simsiyah giymiş bir kadın var. Bu akrep değildir de nedir?
E, dolayısıyla burada şöyle bir şey var. Aslında kendinizi bir an karanlığa bıraksanız e, ay çıkacak ama siz sürekli ışığı açık tutuyor gibisiniz. Yani elinizde bir fener var sanki ve sürekli ışığı açık tutuyor ve karanlığa düşmekten korkuyor gibisiniz. Ama aslında feneri kapatsanız ayın ışığı açığa çıkacak gibi. Hani gece olunca çünkü yani bütün ışıklar çekildikten sonra ayın, yıldızların parıltısı ortaya çıkar ya. Burada da öyle bir şey var. Ee, sanki siz ortamı kendi zihninizle aydınlık tutmaya çalıştıkça, bu mesela şey olabilir, zihninizde sürekli konuşuyorsunuzdur. Sürekli konuyu oradan oraya alıyorsunuzdur, oradan oraya koyuyorsunuzdur, incelemeye çalışıyorsunuzdur. Neredeyse böyle takıntı gibi. Halbuki sadece o tek cümleyi duyup sessizliğe bürünseniz böyle zihniniz yeniden doğacak sanki. Sanki böyle bir reenkarnasyon sürecine girecek. Tekrar rahme düşeceksiniz. Tekrar sizin için yeniden doğum başlayacak aslında gibi bir şey var. Ama e, duymaktan o kadar korkuyorsunuz ki öyle söyleyeyim. E, şey oluyor gibi sanki böyle. Yani duymaktan korktukça süreci aslında kendiniz için daha zor hale getiriyor gözüküyorsunuz. Yüzleşmedikçe, çünkü yüzleştiğiniz zaman sanki böyle çok korkunç şeyler olacakmış gibi. Yani sizin hissiniz bu. E, bir de şey de söyleyeyim. Şimdi bu hafta Merkür, hatta tam bugün Merkür Neptün karesi var. Ve önümüzdeki bir iki gün etkili olur bu. En çok bugün olur ama. E, bu biraz şey falso alarm açısı açıkçası. Yani aşırı kaygı duymak, aşırı paranoya, işte ne bileyim aşırı aşk, aşırı sevgi böyle şeyler de olabilir ama bunlar falso. Acayip acayip rüyalar görmek mesela, bunlara aşırı anlamlar yüklemek. Ee, hiç gerek yok çünkü Neptün biraz insanı sarhoş eder. Neptün biraz şey gibidir. Yani normalde mesela diyelim ki bir bira içince hiç etkilenmeyen bir insansınız ama bazen çok canınız sıkkınsa bir bira bile sizi çok etkileyebilir. Neptün biraz öyle bir açı işte. E, dolayısıyla çok şey yapmayın. Yani biraz bir şeyi aşırı görüyorsunuz. Böyle büyüteç altından görüyorsunuz. Yani o kadar aslında korkacak bir durum yok. Onu belirteyim. Ama şey baki, burada kabul etmeniz bir bitiş. Biri size ya da hayat size sanki onu söylemeye çalışıyor. Akrep bak bu bitti, bunu kabul et artık. Bu gerçekten kaçma. Ve kabul ettiğiniz an dediğim gibi orada bir sanki rahme düşüş, bir tekrar doğuş. Aslında o zaman aydınlığı, doğal aydınlığı görmek var. Siz böyle elinizde pilli işte fener tutuyor gibisiniz. Ama doğal aydınlık çok daha parıl parıl ve sürekli olacaktır. Mesela elinizde fener var ama onun fenerin de işte pilinin bitmesinden de geriliyorsunuz. Çünkü fenerlerin pili biter falan. Ya da fener bozulabilir. Ama ay bozulmaz. Yıldızlar da bozulmaz. Hani aslında çok daha organik bir ışık yolunuzu aydınlatacak çok sezgisel olarak ve siz çok yeni bir sürece geçecek gözüküyorsunuz o farkındalıkla. Ama işte buna sanki müsaade etmek ve oradaki şeyle yüzleşmek e, gerekiyor gibi görüyorum sevgili akrepler. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.